Başak Burcu erkeklerini ne kadar tanıyorsunuz? Başak erkekleri toprak elementine aittir ve yönetici gezegenleri Merkür'dür. Bu da onların analitik, düzenli ve pratik bir kişiliğe sahip olmasını sağlar. Başak Burcu erkeği detaylara önem veren, mantıklı ve çalışkan bir karaktere sahiptir. Titiz ve düzenlidir. Hayatında her şeyin bir düzen ve plan dahilinde ilerlemesini ister. Problemleri analiz edip çözme yetenekleri oldukça gelişmiştir. Analitik ve zekidirler. Güvenilir bir kişiye sahiptir ve verilen görevleri eksiksiz yerine getirirler. Sorumluluk sahibidirler. Utangaç ve alçak gönüllüdürler. Dışarıdan soğuk ve mesafeli görünebilir ancak bu onun mütevazi yapısından kaynaklanır. Emek vermekten ve ayrıntılar üzerinde çalışmaktan asla kaçınmaz. Çalışkan ve sabırlıdırlar. En ufak detayları bile fark ederek mükemmeli hedeflerler. Azmi ve çalışkanlığı sayesinde hedeflerine ulaşırlar. Karar alırken duygularından çok aklını kullanırlar. İnsanlara yardım etmekten keyif alır ve elinden geleni yaparlar. Hayatında bir düzen ve disiplin içinde yaşarlar. Hem kendine hem başkalarına karşı fazla eleştirel olabilirler. Bu da onların zayıf yönleridir. Her şeyin kusursuz olmasını istemesi onu ve çevresindekileri yorabilir. Detaylara fazla odaklanması zaman zaman stres ve kaygıya yol açabilir. Sosyal ortamlarda fazla rahat olmayabilir ve mesafeli görünebilir. Monotonluk onun güven alanı olsa da bazen gelişimini sınırlayabilir. Başak Burcu erkeği ilişkilerinde güvene ve sadakate önem verir. Onun kalbini kazanmak için sabırlı ve anlayışlı olmanız gerekir. İlişkilerinde son derece sadık ve bağlıdır. Büyük romantik jestlerden ziyade pratik ve güven dolu bir sevgi sunar. Aşk hayatında aceleci değildir. Önce karşısındaki kişiyi tanımak ister. Partnerinin başarısını ve mutluluğunu öncelikli görür. İlk başta soğuk veya mesafeli görünebilir ancak tanıdıkça gerçek sevgisini ve bağlılığını gösterir. Başak Burcu erkeği genellikle sakin ve samimi bir arkadaş çevresini tercih eder. Arkadaşlarına karşı sadık ve güvenilirdir. Sorunlarınızı çözmek veya size destek olmak için elinden geleni yapar. Kalabalık ortamlarda genellikle konuşan değil dinleyen tarafta olur. Çevresindeki insanları özenle seçer, herkesle derin bağlar kurmaz. Arkadaşlık ilişkilerinde bile düzeni ve organize bir yaklaşımı vardır. Başak Burcu erkeği için iş hayatı çok önemlidir. Detaylara verdiği önem ve çalışkanlığı sayesinde birçok alanda başarılı olabilir.
Analitik meslekler tam ona göredir. Muhasebe, mühendislik, yazılım geliştirme gibi detaylı düşünmeye gerektiren işleri kolaylıkla yapar. Doktorluk, hemşirelik veya diyetisyenlik gibi insanlara yardım etmeye yönelik meslekler de tam ona göredir. Bilgiye olan merakı onu başarılı bir akademisyen yapabilir. Yönetim, organizasyon veya proje koordinatörlüğü alanlarında parlayabilir. İnsanlara hizmet etmeyi sevdiği için otelcilik, danışmanlık gibi alanlarda ona uygundur. Başak Burcu erkeği hayatında düzen, başarı ve huzur arar. İş hayatında ve kişisel yaşamında her şeyin en iyisini hedefler. Kendisi ve sevdikleri için güvenli bir yaşam kurmak ister. Hayalleri arasında insanlara fayda sağlamak ve iz bırakmak ister. Kaotik ortamlardan uzak, düzenli bir hayat onun idealidir. Kendi kurallarını belirleyebileceği bir işe sahip olmak onu motive eder. Uğurlu günü çarşambadır. Merkür'ün enerjisini en yoğun hissettiği gündür. Analitik zihin ve iletişim becerini temsil eden 5 sayısı onlar için uygundur. Yeşim taşı, zümrüt ve mavi safir uğurlu taşlarıdır. Yeşim taşı stres ve kaygıyı azaltır, huzur verir. Zümrüt ise zihin açıklığı sağlar ve konsantrasyonu artırır. Mavi safir de duygusal dengeyi sağlar, sakinlik verir. Başak Burcu erkeği neleri sever? Planlı ve düzenli bir yaşam, pratik ve faydalı hediyeler, sakin ve huzurlu ortamlar, çalışkan ve sorumluluk sahibi insanlar, ayrıntılara önem veren konuşmalar ve sağlıklı bir yaşam tarzını sever. Peki ne sevmez? Kaos ve düzensizlik sevmez. Yüzeysel ve boş konuşmalardan hoşlanmaz. Sorumsuzluk ve dağınıklık ona göre değildir. Aşırı duygusal ve dramatik davranışlar onun için uygun değildir. Eleştirilmeye tahammülsüz insanlar, plansız ve spontan hareketlerden hoşlanmaz. Başak Burcu erkeği güvene önem verir. Eğer onunla iletişim kurma isteğiniz varsa istikrarlı bir yapınız olmalı. Düzenli ve titiz yapısını takdir etmek onun hoşuna gider. Yapmacıklıktan hoşlanmaz. Samimi bir şekilde yaklaşılması gerekir. Plansız, rastgele hareketlerden kaçının. Konuşmalarınızda ve davranışlarınızda detaycılığını fark edin. Başak Burcu erkeği güvenilir, çalışkan ve sadık bir karaktere sahiptir. Onunla bir ilişki veya dostluk kurmak için sabırlı ve anlayışlı olmanız, onun düzen ve mantık odaklı yapısına uyum sağlamanız önemlidir.